İnsanın ağzından çıkan bütün kelimelere dikkat etmesi lazım. İnsan bir kelimeyle cennete girer, bir kelimeyle cehenneme girer. İnsan bir kelimeyle Allah Teala'nın rızasını alabilir. Bir kelimeyle Allah Teala'nın gadabını celp edebilir, gadabını alabilir. Bir insan bir kelimeyle iki kişinin arasını düzeltebilir, diğer bir kelimeyle iki kişinin arasını bozabilir. Birinin arkasını çekiştirebilir arkasından. Halbuki Allah Teala birinin arkasından çekiştirmek hakkında şöyle buyuruyor. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Biriniz diğerinizin arkasından çekiştirmesin. Arkasından konuşmasın. Yani benim burada olmayan bir kişinin arkasından çekiştirmem ne yapmam, yani nasıl bir şeydir? Ölü et yemek gibidir diyor. Peki neden dolayı Allah Teala ölü et yemeyi benzetiyor? Ölü etine benzetiyor. Sebebi ne? Şimdi bugün burada olmayan birini söyler misin Murat abi? Ömer abi. Ömer abi burada yok bugün. Ben desem ki işte Ömer abi şöyle şöyle diye bir şey söyledik. Arkasından güzel olmayan. Ömer abi kendisini muhafaza edebilir mi? Ödemez. Müdafaa nasıl edecek ki? Burada yok. Aynı ölüye benziyor ya. Ölü gibi. Ölü nasıl kendini muhafaza edemiyor? Ömer abi de kendini muhafaza edemiyor. Sen buradaki olmayan bir kişinin arkasından çekiştiremezsin. Yani hoşuna gitmeyecek bir sözü söylemezsin. Bakın birine şöyle şöyle ha. Ya bunun boyu kısa diye işaret etsen elinle ha bir şey söylemezsen. Ya böyle gidiyor. Ya bu boyu böyle kısa. El ile işaret etsen o diyor. O söz, o şey denize karışsa denizi bozar diyor ya. Denize ha. İnsan ağzından çıkan her kelimeye dikkat etmesi gerekir. Hay Allah, ağzından çıkan her şeyi söylemeyecek. Hadis-i şerifte ne geçiyor? Men yadmen li ma beyne lahyeyhi ve ma beyne ricleyhi admen lehul cenneh. Kim diyor bana iki çenesi arasındaki şeyle iki budu arasındaki üreme organını, kim diliyle üreme organını korumayı muhafaza ederse, söz verirse bana, ya Resulallah ben dilimi ve üreme organı, tenasül organımı koruyacağım diye söz verirse, Resulullah diyor ki ben de ona cenneti diyor söz veririm. Demek ki iki şey çok önemli. Bir insan nasıl dilini koruyacak? Allah Teala'nın haram kıldığı şeylere ne yapmayacak? Uzanmayacak. Haram kılmış, tamam. Baş üstüne. Niye karışıyoruz ki? Biraz evvel bir ibare söyledim ama şu ibareye dikkat edelim. Bir doktor ne derse ne yapıyoruz? Baş üstüne diyoruz değil mi? Bir hoca efendi, bir alim, büyük zatlar bir şey söylediği zaman neden dolayı onlara karşı geliyoruz?
Neden dolayı? Biri senin sıhhatını, sağlığın için bir doktor, diğeri de senin manevi yönden doktorun. Ya senin sıhhatın önemliyse maneviyatın da önemli. Her zaman için karşı gelmek için karşı geliyor. Dilini muhafaza etmiyor. Kabul et. Doğru söylüyor. Neden dolayı? Adam yani ikna olmadığından dolayı değil ha. Dilini muhafaza etmiyor. Boş konuşmuş olmak için. Ha bazıları tamam adam hakkı aramak için soruyor. Onda bir sakınca yok. Ama adam soru sormak için soru sorursa o zaman bu sakıncalı. Ama öğrenmek için soru sorarsa inşallah bunda bir sakınca yok yani. Adam bilgiyi arz etmek için soru soruyor. Şimdi men yadmenli ma beyne lahyeyhi, iki dili arasındaki. Dilimizi her zaman ne yapacağız? Güzel şeylere yönelteceğiz. İmam Şafii radıyallahu teala anh şöyle buyuruyor. Selâsetun tezidu fil akli. Üç şey diyor aklı ne yapar? Fazlalaştırır. Mucalesetu el ulemâi. Alimlerle beraber oturmak. Allah Teala cümlemize alimlerle beraber oturma şevki versin inşallah. Yani nerede bir alim görürsek ilim sahibi onlarla beraber oturmaya gayret edelim inşallah. Şimdi hepinizden Allah razı olsun. İlim meclisine katılıyorsunuz. Cuma günü Hoca Efendi'nin vaazını dinliyorsunuz camide. Ondan sonra başka bir yerde sohbet olursa onları dinliyorsunuz. Mücalesetül ulemâi, alimlerle oturmak. Gerçekten de ben bir alimle beraber oturduğum zaman yani diyorum acaba onun ağzından çıkan şey diyorum bana mutlak fayda verecek. Yani Allah Teala bana onun ağzıyla beni yani bana olan ihtiyacı onun ağzıyla konuşturuyor. Ben onu dinleyeyim diyor. Yani bana olan ihtiyacı o konuşuyor. Allah Teala çünkü itikat kitaplarında yazar. Bir insan maneviyatı da aynı şekilde rızıktır. Yani ağzından çıkan, alimin ağzından çıkan kelimeler veyahut da bir zatın ağzından, falanca insanın ağzından çıkıyor. Belki bir falanca fasık da olsa onun ağzından sen faydalanabilirsin. Belli olmaz ki. Mucalesetül ulema ve mucalesetü salihin. Salihlerle beraber oturmak ve terku el kelami fîmâ lâ yani. Esas üçüncüsü bizi ilgilendiren, bizi ilgilendirmeyen şeyleri konuşmadığımız zaman ne olur? Aklımız artar. Hangi şey bizi ilgilendirmiyor? Konuşmayalım ya. İlgilendiren şeylerle konuşalım. Peki benim dünyama faydası var konuştuğum şeyi. Konuşacağım mı? Tabii konuşacağım ya.
Dünyama fayda veriyorsa. Ama ne dünyaya fayda veriyor, ne ahirete fayda veriyor. Boş boş konuşmuş olmak için konuşur. O zaman konuşmayacak, dikkat edecek. Bir gün yine İmam-ı Şafii'ye soru soruyorlar. İmam-ı Şafii cevap vermek bekliyor. Ya imam diyorlar, neden dolayı bekliyorsun? Diyor ki, acaba konuşacağım şey faydalı mı, zararlı mı? Faydalıysa konuşacağım. Zararlıysa konuşmayacağım diyor. Onun için diyor, onu bekliyorum. Men yadmen li ma beyne lahyeyhi. Kim diyor iki çenesinin arasındakiyle iki budu arasında üreme organı, tenasül organını korumayı söz verirse. İnsan üreme organını haramlardan muhafaza edecek, zinadan muhafaza edecek, livatadan muhafaza edecek. Peki bir insan hanımıyla hanımının makat dediğimiz arka tarafından yaklaşması, arka taraf çıkışından yaklaşması caiz midir, caiz değil midir?
Değil.
Caiz değil. Peki hayızlı veya da nifaslı olsa
Yine caiz değil.
ön tarafı kullanamıyor, arka tarafını mı kullanamıyor? Evet. Ne ön tarafı kullanabilir ne de arka tarafı. Yani bu hayızlı da olsa, nifaslı da olsa hiç değişmez. Arka taraf makadı kullanması haramdır. Haram. Yani Allah Teala yasaklıyor ve bunun da tıbbi olarak şu anda delilleri var, zararlarını. Şimdi neden dolayı biz yaklaşmıyoruz arka taraftan? Haram olduğundan dolayı. Tıbbi zararları ikinci, demek ki Allah Teala'nın emirlerini yerine getirirsen Allah Teala demek ki sana mükafatını bu dünyada bile veriyor. Tıbbi olarak da şu anda araştırmalara göre arka taraftan yaklaşırsan çok fazla zararları var. Peki men yadmen li ma beyne lahihi ve ma beyne ricleyhi admen lehu cennet. Bir insan hanımıyla muamelede ne yapacak? Hanımını ne karşı konuştuğu kelimelere dikkat edecek. Adam hanımına sen boşsun dedi. Hanımı boşaldı. Sonra hanımıyla beraber olsa ne yapmış olur? Zina yapmış olur. 3 kere boşamışsa. Dikkat edelim. Ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat edelim inşallah. Peki aklımdan geçirdim ben. Öyle kendi kendime. Ya ben hanımımı 3 kere boşadım dedim. Ya da hanımımı bir kere boşadım. Aklımdan geçti. Hanımım boş olur mu? Boş olmaz.
Niye gelmedi? Ne gelmedi?
Tabii. Çünkü dile gelmemiş. Herhangi bir şey aklından geçmiş. Şeytan getirir aklına. Tamam mı? Getirsin bu şey. Ama şu kıssayı anlattıktan sonra inşallah kolay meseleye geçeceğiz. Fıkıh meselesine inşallah. Alimin birinin talebesi varmış. Bu talebesi de gerçekten de ilim sahibi.
Bu talebe bir gün diğer arkadaşına boşanma meselesiyle, yani boşama, seni boşadım falan böyle diyorlar ya. Böyle şaka yapıyormuş. Bu şekilde. Şaka yapınca aradan zaman geçiyor. Belki 5-10 sene sonra çocuğun babası hoca efendiye geliyor. Hocam diyor ya sizin diyor kerimenizi, yani sizin kızınızı bizim diyor oğlana istiyoruz. Diyor ki vermek isterim ama diyor vermiyorum. Sebebi bir kere diyor boşanma meselesiyle şaka yapmıştı. Ondan dolayı vermiyorum diyor. Şaka yapmış ha. Çok sevdiği talebe. Bir numaralı talebesine vermiyor. Boşanma meselesini şaka da olsa ağzımıza almayalım. Şu anda televizyonlarda hep bu boşanma meseleleri var. Dikkat edelim. Allah muhafaza eylesin cümlemizin. Evet. Allah Teala cümlemize hüsnü hatime nasip eylesin.